Evlen benimle.
Masumiyet on üçüncü bölümde neler olacak? Herkese merhaba arkadaşlar. Masumiyet dizimizin final olma tehlikesi devam ediyor. Masumiyet final olmasın diyenler bu videoyu beğensin, gücümüzü herkese gösterelim. Yeni bölümde Ela, İlker'in evlilik teklifini kabul edecek. Bahar bu evliliğin gerçekleşmemesi için harekete geçecek. İrem, Ela ve İlker'in evleneceğini duyunca deliye dönecek. İntikam almak için plan hazırlığında olacak. Peki Harun için bu dava neden bu kadar önemli? Bu konu hakkında bir fikriniz varsa yorumlarda mutlaka belirtin. Benim görüşüm, Harun olay gecesi her şeyi tasarlamıştı. İlker'in yarım bıraktığı işi Harun tamamladı. Ela'ya Harun Orhun zarar verdi. İlker'i hapse tıkmak istedi. Çünkü meydan ona kalacaktı. Her açıdan avantaj ondaydı. Harun hastaydı. Kontrol manyağı bir babaydı. Videomuz bu kadardı. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.